Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte ana hesaptayım ve 6848 kupayız. Bu videoda ilk bine gireriz herhalde. Hemen maça geçeceğim. Kendi listemi seçeyim bir ilk önce. 7000 yaparız yakında herhalde. <clears throat> Bu sezon hedef 7600 falan. 8000 yapmayı düşünmüyorum. Maçımızı buldu direkt. Recus klanından ismini okuyamadığım için. Çan Çin Çonlardan biri işte. Kendi destemle girdim, artık kupa düşmek istemiyorum yani. Diğer desteleri kendi destem gibi iyi oynayamıyorum. Zaten <laughs> kendi destem gibi oynasam diğer desteleri sporcu olurdu da. Bu arada madenci balon geldi sanırım. İyi, şanslıyız. <clears throat> Oo, bir de çok iyi hasarla başladık. Yani 1000 hasar. <sighs> Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yeni kanaldayız biliyorsunuz. Desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenip kanala abone olun lütfen. Yani o madenci ne gerek vardı bilmiyorum. Herhalde avcı falan atacağımı düşündü dibine. O felaket yeter mi? Yani kule bomba hasarını yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. İksir olarak öne geçelim az da olsa. Oyunun kontrolü bizde olsun çünkü. Madenci balon döngüsüne soktuğum bizi içimizden geçer. Kaçar olmaz. 1000 hasar vererek başlamamız iyi oldu tabi. Rahatız şu anda biraz olsun. Ve Allah belanı vermesin, bir rahatız dedik Allah'tan ha. Yemeyelim aman. Aman yemeyelim, o hasarı arıyoruz sonra. Ne kadar az yersek o kadar iyi diyeceğim. Adam biliyor işi ya. İksir olarak eşitledi hem de. Omega dal kavuk nasıl iki kere vurdu oraya? Buna aynı yere gitsek daha iyi olabilir gibi. Şöyle okçular atıyorum. Madenci gelme ihtimaline karşı. Silahşör geldi. Okey. Felaketimiz var. Felaketle savunacağız. Ters taraftan gelecek büyük ihtimalle. Gelmedi. Okey. Gelmiş. Evet. 10 iksiri atabiliyor bu kadar rahat ve savunabiliyor. Çok iyi ya. Aa, vurmadı. Evet. Silahşörü sola attı. Gitmeyin be. Vuruyoruz. Vuruyoruz ve orada bir sürü iskelet var şu anda. Ama madenciyi öldürdüler sadece. Başka bir şey yapmadılar.
Şöyle atıcı atalım. Rahat bir şekilde savunuruz. Atıcının var ya taşlarına kurban ya. Hasar olarak öndeyiz ama balona yakalamamam lazım. Çok iyi yakaladık mı bu sefer? Atıcı ölme. Allah son anda vurdu o bombacı mıydı neydi? Her neyse. Çok iyi vurduk be. Süper oynuyoruz şu anda. X yani iksir olarak gerideyiz az da olsa. Sıkıntı o. Evet. Okçular. Okçular iki kere vurmasın. Okları atmasak vuracak. Dondurma atardım aslında da. Hem de vururduk bayağı ha. Neyse gerek yok. Şu an hasar olarak 1100 hasar öndeyiz ama yaklaşabilir. Adama bak ya. Buna rahatlık oğlum. 10 iksiri atabiliyor ve savunamıyorum o yüzden. Abo. Silahşör içinden geçti. Yenildik. Adam başardı. Yeter dayı yeter. Mayananı var ya. Abi ya of. O kulenin önüne mi patlıyor şimdi? Ağzını kırayım. Verdiğim maça bak ya. Biliyordum abi döngüye sokmasın bizi. Soktu ve yenildik. Yeni savaşa girdim hemen. Abi. Almam gereken maçı verdim ya. Adam var ya. Madenci, balon, barbar varili atıyor. 10 iksir harcıyor ve yani karşılığını da alıyor. Savunamadım resmen onu. Verdiğim savaşa bak. Bu ne yapıyor ya abi? Bu kadar kolay mı bu iksiri kullanmak? Biz niye yapamıyoruz? Biz yapsak GG oluruz ha. Kaç iksir attı şimdi? 7, 10. Bu da 10 iksir attı. Ulan iksiri kullanmak ne kadar kolay be.
Bu ne? Bu ne geldi şimdi bu? Felaketten başka şansım var mı benim? Atıcıyı atayım çöpe dur. Golem falan olmasın lütfen ya. Tazı mı acaba? Ne yapıyorsun dayı? Kule cehennem ejderini gördü. Evet, bekliyordum çarpma. Neyse atalım da. Hem de atıcı gidip kuleyi bir iki tane patlatır belki. Bırakır mı sanmam. Müthişsiniz. İskeletler vuracak. Bayağı vuracak. Okçu Valkür'le aynı kişiye çalışma be. Abi ya bak ben bunu anlamıyorum. Atak yaparken o kadar iksir atıyor ama yine eşitliyor iksirleri. Çok saçma ya. Kartlarım ölüyor. 2000 hasar yedik anasını satayım ya. Yine yenilmeye ananı var ya. İlk maçı nasıl yenemedim ya ben onu. Armut gibi verdim ilk maçı ya. Şimdi moral mi var anasını satayım yeneyim bu malı. Allah'ım ya Rabbim ya. Çok güzel dondurma. Çok güzel dondurma da. Neyse sakin oynayalım. Tersten bir atağıma bakar. Umut'un oh. Hı, hı, beleşini. Seni beleşçisi. Şimdi ne yapacaksın? Felaket. Ay mega şövalye. Vurun be, vurun be. Abi vuramıyoruz ki. Çok güzel kule cehennem ejderini görüyor. İşte şu an mezarlık yetişse, yetişmiyor ki, yetişmiyor. Abi iksir dolmuyor ya geri dönüşünde. Cehennem ejderi donsun lütfen. Oy. Çarpması yok muydu? Okçu da cehennem ejderini aldı. Çok iyi. Ağzını kırayım kara prens. Ya abi. Hadi lan şu madenciye vurun. Çarpma, kasırga, hatta her şeyi.
Yes! Yeah, işte bu. Ha, ne iyi oyundu lan. Bu nasıl bir deste? Puşt. Of. Abi az önceki maçı verip bu maçı almam yani saçmalık. Of. Audremas Piquet. Pique. Her neyse. Bu maçı almalıyım. 2.6 mı geldi? Lütfen hadi ya gelsin. Ananı. Kanka sakin. Hasar yemeyelim. Aman. Valkür ve atıcı öyle atarsanız binici kuleye vuramaz. Bunu da söyleyeyim. Wow. Depremliyse sıkıntı ya. Her türlü sıkıntı. Mezarlığımıza kullanır. Atakta kullanır. Sanırım buz golemi yerine onanın var ya, bu ne lan? Hani felaketi kullanmak zorundaydım arkadaşlar. Tersten binici gelirse sıkıntıya gireceğiz. Biraz beklesin de dondurma atayım bari. Ananın var ya. <laughs> Bir tane kafalı beni bulmaz ya. Herkes bir beyinsiz ya. Abi o değil de 9 iksir nasıl atabiliyor arkadaşlar bu ya? İksiri nasıl var 9 iksiri bunun? Biri soldan biri sağdan nasıl atabiliyor ben anlamadım. Büyüsü de olmasın bir zahmet. Ayna falan kullan. Tomruğu vardır en fazla. Haydi oğlum. Yeah. Yeah. İşte bu. İşte bu da. Binici atarsa GG's. Biraz beklersen kankam. Sana yardımcı olacağım. Abi adam oynamayı bilmiyor. Harbi bilmiyor ya. Gerçi iyi yaptı da. Silahşörü savunayım. Savun bakalım. Armut, ben onu 3 lira savunacağım. Neyin kafasını yaşıyorum ben anlamadım ki be. Bu sefer şey yapacağım. Şöyle. Lan şöyle yapayım da net olsun. Aha görmedim. Neyse felaket görüyor en azından. Abi bu nasıl bir deste ya? Yenmem lazım bu armutu ben. Paketi defansa kullandı. Okçular çalışın. Lan birkaç tane vurun en azından be. Hadi. Tamam. Okey.
Çok iyi sıkıştırdılar ya. Helal lan size. Vurun artık. Vuruyoruz. Abi ya vuracak mı o bir tane gelip illa? Vallahi vurdu. Vur bir tane kuleye. Kuleye vur. Çok iyi ya. Depremi falan yok neyse ki. Ya mal mısın ama ona ben ne atayım ki? <laughs> Felaket mi atacağım? Aynala sana. <laughs> Aynala. Aynala lütfen aynala. Aynala lütfen. Aldık maçı. İşte bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Karda bitirdik en azından. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.